Yarın bir temel atmama törenim var gerçekten. Ee, çünkü göreve geldiğimizde bizim önümüze getirilmiş, dayatılmış, ihaleye çıkılmış, teklifler alınmış e, Silahtarağa'da e, bir e, hem de o Eyüp Sultan'ın devamında ilçenin sınırları içerisinde e, Haliç'in o güzel doğasının bütünleyen yüz otuz bin metrelik alanı kapsayan yetmiş bin metreye yakınlık kısmı orman olan bir arazide bir arıtma tesisi. Maliyeti bir milyar yüz milyonun üzerinde, bir katrilyondan bahsediyorum yani. Ee, siz tabii sayıları iyi bilirsiniz. Arazi değeriyle beraber bir buçuk milyarı aşan bir proje. Yani ekonomik sıkıntı vesaire bir kenara. E, durdurduk. Çok projeyi böyle durdurduk aslında ve arkadaşlarıma araştırma yapıyoruz. Birçok projeyi yapıyoruz. Buna da yaptık. Gerek yok böyle bir yatırıma. Yani böyle bir arıtma tesisine gerek yok. Yani ne yazık ki yok. Bir buçuk milyar.